Merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün size bir mod tanıtımıyla mod tanıtımı serisiyle karşınızdayım. Hemen şuradan çalışma. Bu mod tanıtımı, bu modun adı su tabancası modu arkadaşlar. Bildiğiniz böyle su tabancasıyla ateş et, ateş edebiliyorsunuz. Tabi şey diğer şeyler gibi, itemlar gibi fazla can götürmez. Ama işe yarar. Ben iki tane yapıyorum. Bunun lav için olanı da var. Şöyle bir şey yapalım. İlk baş cam şişe yapalım. Şöyle iki tane bundan. İki tane yapıyorum ben. Yapıma dikkat edin arkadaşlar. Oldu. Bize water gun diye veriyor. Ama siz bunun water olduğuna bakmayın. Siz bunu lav da yapabilirsiniz. Bak gene böyle olur. Şimdi bu arada game mode'dan çıkalım. Game mode. Ay fare uçtu. Ne oldu lan? Hı. Tamam. İlk baş lav tabancası yapalım. Deneyelim bakalım pişmiş et çıkacak mı? Sağ tıkla yap, sağ klikle yapıyor bu arada arkadaşlar. Öldürdü. Pişmiş et de çıktı. Tabi az kaldı mermisi. Bitiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. iki yüz seksen mililitre kaldı diyor. seksen mililitre. Ve bitti ve niye bu tekrardan doldu? He arkadaşlar, onun ateşiyle doldurabilme bir şeyi de var. Doldurabilme özelliği de var herhalde. Çünkü az önce kendiliğinden doldu. Bir de suyu deneyelim. Zaten bu water gun yazıyor. Sağ tıkladığınız an su burada doluyor. Tabi bunda su olduğu için pişmiş et vermez. Sıkın böyle, sık sık sık. Öldü. Pardon arkadaşlar. Pardon. Tamam. Gördüğünüz gibi yapılışını da gösterdik. Böyle lav tabancası, su tabancası, su tabancası falan da yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, biz beni izlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için kafam karıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.